Türkiye normalleşmenin 3. kademesine geçiş yapacak, kısıtlamalar kalkacak. Peki rehavet kapıda mı? Bunu merak ediyoruz. Öte yandan günlük vaka tablosu bize neler söylüyor? Bir de delta varyantı var. Bizim için önemli bir sorun olacak gibi görünüyor önümüzdeki günlerde. Varyant üzerindeki son çalışmalar neler söylüyor, araştırmalar neler? Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Şimdi az önce haberimizde de aktardık aslında 1 Temmuz itibariyle tüm iş yerleri, sinemalar açılacak, kahvehanelerde oyun oynanabilecek tekrardan, yeme içme yerlerinde o kişi kısıtlaması kaldırıldı, sinemalarda açılacak. Vaka sayıları da biraz önce açıklandı Sağlık Bakanlığı tarafından, hemen onu da paylaşayım. Vaka sayısı bugün itibariyle 5283, hasta sayısı 431, vefat sayısı da 58 olarak gerçekleşmiş durumda hocam. Peki önümüzdeki günler için kısıtlamaların birden kaldırılması bir enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak sizi endişelendiriyor mu? Ne düşünüyorsunuz? 1 Temmuz sonrasında nasıl bir normalleşme olacak? Hayatımızda neler değişecek?
Kısıtlamalar olsun ya da olmasın ya da ne kadar gevşesin ya da ne kadar kısıtlı olsun, asıl olan bizim kendi üzerimizde uygulamakta olduğumuz kurallar. Yani biz mesafemizi ve maskemizi koruduğumuz sürece normalleşen hayattan çok etkilenmeyebiliriz. Ama biz normalleşen hayatın içerisinde kendimiz de anormal normalleşmeyi tercih edip maske ve mesafeyi de üzerimizden atarsak o zaman elbette salgın beklentiden fazla olur. Bu tabloda ne olur? Evet, bu tabloda bir miktar yükselişin olma ihtimali söz konusu. O da nedir? Önümüzdeki günlerde düğünler, kongreler, kalabalık konserler, mitingler, kahvehaneler gibi gibi insanların çok kümeleşeceği alanlara bağlı olarak önümüzdeki 10-15 günlük bir süre içerisinde bir miktar yükselebilir. Ama bu aynı zaman dilimi içerisinde de günlük ortalama 1 milyon doz aşı yapan bir Türkiye'nin bu 15 gün sonra tahmin ediyorum ki %60-65'lere ulaşmış olacak toplumun aşılanma oranı. Bir taraftan da o ikisini birbirini dengeleyecek diye düşünüyorum.
Bir taraftan da delta varyantını konuşuyoruz hocam. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz günlerde açıklamıştı. Türkiye'de de görüldü bu varyant. 16 ilde 134 kişide şu ana kadar görüldüğünü söylemişti. Delta varyantıyla ilgili neler biliyoruz? Daha mı bulaşıcı, daha mı öldürücü? Son araştırmalar nelerdir? Bu konuda da değerlendirme rica edeceğim sizden.
Evet, Türkiye şunu bilmeli ki Türkiye'de bir vakanın söylendiği sayıdan daha fazla olduğu kesin. Yani 134 söylendiyse 134 değildir. Bu test edilenlerin içerisinde bulunanı. Yani Türkiye'de bir delta varyantıyla şu anda baş başayız. Her an bununla enfekte olabiliriz. Öyle olunca bunun hakkında bilgi edinmemiz lazım. Siz de gayet güzel sordunuz. Evet, diğer bildiğimiz virüsler gibi yine aynı bulaş yollarıyla bunu da maske ve mesafe koruyor. Ancak bunun bir bulaşma yeteneği biraz daha fazla. Bir önceki bildiğimiz orijinal virüsten biraz daha fazla. Ama hastalığı çok mu ciddi oluyor, ölüm oranını çok mu artırıyor konusunda çok net bir bilgiye sahip değiliz. Benzer hastalık gibi devam ediyor. Ama bildiğimiz başka bir şey var. Yeni geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir makalede aslında tek doz bir aşı, özellikle mRNA aşısı tek doz uygulandığında %80'lerin üzerinde bir önceki bildiğimiz varyantlardan koruyucuydu. Ama delta varyantı birinci doz sonrası %80'leri neredeyse %30-35'lere düşürüyor. Yani bu şu demek oluyor. Biz bu delta varyantıyla karşı karşıya olduğumuz bir süre içerisinde hızlı bir şekilde birinci ve ikinci doz aşılarımızı olursak delta varyantının etkisinden kendimizi korumuş oluruz. Ama biz aşı olmaya gitmeyip diğer taraftan da tedbirleri bırakıp delta varyantıyla toplum yoğun karşılaşırsa o zaman Hindistan'daki gibi diğer ülkelerde olduğu gibi toplumda gördüğümüz virüsün önemli bir kısmı delta varyantı olur. Tedbir elimizde, aşılarımızı olur. İkinci doz aşılarımız olana kadar da kendimizi maske ve mesafeyle korursak delta varyantının üzerimizde çok büyük bir negatif etkisi olmaz.
Evet, kendimizi maske ve mesafeyle koruyacağız ama havalar da çok sıcak biliyorsunuz hocam, yurdun dört bir yanında. Herkesin aklındaki soru şu: maskeleri ne zaman çıkartacağız? Şimdiden vakalar 5000'lerin üzerinde seyrederken, bir taraftan da aşı seferberliği devam ederken böyle bir tarih vermek, gün vermek mümkün mü? Ne dersiniz? Maskeleri ne zaman çıkartacağız?
Şimdi burada bulunduğumuz ortam üzerinden tanımlama yapmak lazım. Yoksa toplumda önümüzdeki birkaç aylık bir zaman dilimi içerisinde hadi maskelerinizi kullanmayabilirsiniz demek Türkiye için çok mümkün görünmüyor. Ancak şöyle bir tanımlayabiliriz. O nedenle de aşıyı teşvik etmek lazım. Örneğin bir ortamda oturuyorsunuz, 5-6 kişisiniz. Herkes birbirini biliyor. Ya virüsü geçirmiş ya da aşısı var, antikoru oluşmuş. Bunlar maskesiz o ortamda oturabilirler. 5 kişi oturuyorsunuz ama biraz sonra 3 tane daha arkadaşınız geldi ve bunların hastalığı geçirmediğini ve aşılanmamış olduğunu biliyorsunuz. Yani virüs taşıma riski söz konusuysa o zaman o ortamda herkes maskesini takacak. Demek ki biz maskeyi çıkarabilmek ve yaşam alanlarımızdaki belirli zaman dilimlerini maskesiz yaşayabilmek adına hepimizin aşı programına uymamız lazım. Örneğin çalışan insanlar, Devlet memuru ya da diğer kamusal alanlarda ikili, üçlü, beşli, yedili belki de büyük açık ofislerde daha büyük sayıda insanlar çalışıyor. O zaman bu insanların çalışacakları 8-9 saat ya da hava almaya çıktıkları kapının önü piknik ya da yemek yedikleri yerlerde herkes birbirini nezaket göstererek aşısını olursa o insanlar maskesiz olabilirler. Ama böyle bir 5 kişilik çalışma ofisinde 3 kişi maske, 3 kişi aşılanmamış, 2 kişi aşılanmış ise o ortamda aşılı olanlar da maske takmaya devam edecekler. Biz aşı oranını bu toplumda %70'lerin üzerine çıkartma zorunluluğumuz var. Bu da görünüyor ki uyum olursa devlet aşıyı temin etti. Her yerde var. Şimdi inanın ki geçtiğimiz haftalarda böyle yine ekranlarda milletin aşıya gelmesini beklemeyip millete gitmesinin gerekli olduğunu söylüyorduk.
Evet.
Şimdilerde başladı. OSB'lere, işte demir yolları garlarda, İstanbul'da, Beyoğlu'nda, Taksim'de, Beşiktaş'ta ya da büyük maçların olacağı, konserlerin olacağı yerlerde, seralarda, tarım işçisinde, turizm alanlarında, Ankara'da, Kızılay'da, Ulus'ta, örneğin yaz dönemi Doğu Karadeniz'e gelen fındık toplayıcısı insanların o kamplarında, Antalya'da, Aksu'daki serada, Çukurova'da ya da Menderes Ovası'ndaki tarımdan tutun da kalabalık neredeyse sistem oraya aşıyı götürmeli. Eskiden vardı hani çerçici geldi gibi, şimdi aşıcı geldi gibi Anadolu'yu dolanmamız lazım. Çünkü Anadolu'da da bir kültürel etkileşimle beraber batıdaki yüksek aşılanma oranı en güneydoğudaki İran-Irak sınırına kadar gittiğimizde 3'te 1 oranında düşüyor. Oralarda, kırsalda aşıyı taşımamız lazım ve kişi aşıya ulaşmak istediği an aşıya ulaşması lazım. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla, bakanlığın çalışmalarıyla isteyen herkese aşı ulaştırabilecek bir tedarik sağlandı. O zaman bu tedarik milletle buluşturulmalı. Böyle de bir yol başladı. Yoldan geçerken yanda bir aşı kamyoneti, aşı ofisi, aşı çadırı varsa hemen oraya müracaat edip aşımızı olmamız gerekiyor Derya Hanım.
Evet, bir taraftan aşı seferberliği devam ediyor hocam.
Evet.
Son sorum olsun. Şimdi bir taraftan uçuşlar başladı ama dakikalar önce İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınladı. Bu genelgeye göre de 6 ülkeyle uçuşlar durdurulmuş durumda. Şimdi Rusya'yla da biliyorsunuz oradan da turistler geliyor. Turizm sezonu açıldı. Ancak Rusya'dan gelen haberler bizi birazcık endişelendirdi. Çünkü Rusya'da vakalarda can kaybı da arttığı yönünde haberler gelmeye devam ediyor.
Bu bir risk teşkil eder mi önümüzdeki günlerde? Rusya'yla da uçuşlar askıya alınır mı? Ne dersiniz hocam? Bir de elbette ki Delta varyantında konuştuk. Bu bilgiler ışığında değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet, son zamanlarda Delta varyantının etkisiyle ya da ülkelerin bazen kısıtlamalardaki vazgeçişleriyle beraber virüs etkinliği artıyor. Bunlardan birisi İngiltere, birisi Rusya. Belirgin olarak günlük vaka sayıları artıyor. Ancak şöyle bakmak lazım. Rusya'dan gelen turistler direkt turizm alanlarına gidiyorlar. Turizm alanlarındaki Türkler ya da orada çalışanlara bu ülke yaklaşık 2 ay önce aşı olma imkanı çıkardı. Oradaki, yani bunlara hizmet eden otel, restoran ve taşıma sektörü gibi alanlarda bu kişiler aşılı ise gelen turistlerin birbirlerini infekte etmekten başka bir şeyi yok. Onlarla temas edecek kişiler ya aşılı olmalı ya da o temaslarında bulaş yollarını ortadan kaldırırlarsa çok endişe edecek bir tablo yok. Çünkü Ruslar ağırlıklı olarak Türkiye'nin doğal ve tarihi yerlerini gezen bir turist değil. Bu mesela Çin grubu olsa Çin grubu Türkiye'nin her yerinde rastlayabilirsiniz uzak doğuluyu. Yani Nevşehir'de de rastlayabilirsiniz ya da Göbekli Tepe'de de rastlayabilirsiniz. Ama Ruslar ağırlıklı olarak tam pansiyonlu, 5 yıldızlı tatil köylerine geliyor. Oradaki insanların da aşısızlarının bir an önce aşı olurlarsa bu sürede çok endişe edecek bir tablo doğmaz diye düşünüyorum.
Peki. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın, değerlendirmeleriniz için, yayınımıza katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum hocam.
İyi yayınlar Derya Hanım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın'la birlikte 1 Temmuz sonrası